Bu ikisini aldım. Wie viel?
9,98 Euro.
Okey. Evet, bu ikisini aldım bakalım. Bunu merakımdan aldım. Bunun da görünüşü çok güzel. Bendeki bir türlü büyümedi. Bir de bu olsun bakalım. Thomas Phillips'e geldim Dormagen'de. Güzel şeyler var. Sarkaçlar bakın. Fiyatı da bu 7,98. Biz naylonunu almıştık. Bu mikası. Çok beğendim. Rengi de güzel. Yeşili de güzel. O griydi, bu da yeşil. Çok hoş. İki tane de bunlardan aldım. Siyah yoktu ama olsun. 3 euro. Buranın toprağı çok güzel oluyor arkadaşlar. İki tane de bundan aldım. Karıştırdım. Evet, yola devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası Bayern. Çekemedim. Orası da şey, Rhein Nehri.
Burası da ilaç fabrikası. Evet, devam ediyor. Büyük bir kompleks. Bu yolu çok severim. En sevdiğim tali yollardan bir tanesi. Ay. Çok da tehlikeli iş yapıyorum ama burası limanı. Yani şu Rhein Nehri var ya arkadaşlar. Yani olmasa Almanya bilmiyorum. O kadar büyük bir nimet. Ulaşımda, taşımada, kargo yani taşımada. Hemen hemen Almanya'yı birçok nehir dolaşıyor. Onlardan bir tanesi de bu Ren Nehri. Burada Rhein diyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi Bayer fabrikası. İlaç fabrikası ve kimyasal. Evet. Burası da Ren Nehri ve limanında gördüğünüz. Oradan nakliyat yapılıyor. Evet, burası da küçük bir kasaba. Şöyle, burada tuzdan gitmek gerekiyor. Küçük yerlerde. Evet, burada mülteciler için arkadaşlar yapılmış prefabriklerden bir tanesi. Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Hatice Sever Eurosukulent.antika kanalıma günlerden cumartesi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, saksılarımı dün almıştım, hatta dün değil evvelsi günü. Diktim güzel. Bakın Mr. Richard Variegataları buraya aldım. Güzel, kaliteli bir saksı. Bunlardan 3 tane aldım gördüğünüz gibi. Evet, böyle bir hepsini bir araya topladım. Güzel bir saksı oldu sizce? Evet, güzel. Altını da deldim. Yeni bir dikim. Hepsi ayrı ayrı yerlerdeydi. Sanki bu biraz daha farklı. Bakacağız, bir arada kalmıştı. Evet. Diğer bir iki saksı da onları da diktim arkadaşlar. Evet. Bu da böyle fiyatı da çok uygundu. Dedim alayım bunu. Bunu da güzelce böyle bir sarkaça diktim. Evet. Elegans. Bunda öyle bir tereddüt ettim, öyle bir tereddüt ettim. Dedim bu nedir? Bence bu krasul arkadaşlar. Şundan mıdır dedim. Değilmiş. Bu krasulaysa arkadaşlar bu o kadar güzel oluyor ki rengi muhteşem oluyor. Oranj oranj oluyor zaten. Yani Gittim geldim baktım burada da orada da yani serada da bundan vardı. Karşılaştırdım, dedim aynısı değil. Bunu böyle krasulu olarak aldım ve buraya diktim. Böyle bir büyük boşluk vardı. Aa, çok güzel yakıştı. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Muhteşem. Bu da variegata. Bunun düzü de diğer tarafta. Şu güzelliklere arkadaşlar. Öyle buket yaptım bunları biraz. Çok böyle sağa sola savrulmuşlardı. Böyle tın tınla bir araya getirdim. Güzel durdular. Şunların da önü açılmış oldu, kenarları. Çok sıkışmışlardı. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Ya, şuraya bakın. Maşallah diyelim. Evet, afterglow'larımız, variegatalı türlerimiz. Bakın. <laughs> Maşallah ilk defa Fred variegatam bu kadar yaşadı. Evet. Bir tane de küçük var. O da başka yerde büyüyor. Evet. Buradan bu kadar. Güzel bir saksı oldu. Victor, Line, Graptolar, Mininealar, Fredler. Şu da açmış solmuş. Ne kaktüsü o? Sıçan mı? Yılan mı? Yılan herhalde. Böyle çok hoş. Bunların uçlarını kırmıştım. Bakın ne güzel olmuşlar. Bayılıyorum böyle graftolu baldili saksılara. Ben de bunlardan yapmaya çalışıyorum. Evet, bir diğeri de burada gördüğünüz gibi sandalyenin üzerine çıkmışım. Sandalye demişim. Merdiven. Şimdi <laughs> bana lazım da arkadaşlar. Hazır açmışken merdiveni dedim bunları bir çekeyim. O güzel olmuşlar. Şu görünüşü bile yeterli. Bu da değişik. Aqualitis mi, Aqualis mi? Bir türlü ezberleyemedim şunun ismini. Evet, onlardan oluşan da böyle bir saksı. Kamp ateşi.
Evet, ne kadar yağmur alsa da sulanması gerekiyor. O kadar iyi almıyor demek ki. Evet. Bu da güzel bir saksı. Bakın renklenmişler. Hava yani <laughs> ılık bir hava olduğu için arkadaşlar bahar havasını düşünün. Öyle bir havada böyle normal renklenmeleri gayet normal. Evet. Görüyorsunuz. Haleti ruhiyeleri bayağı iyi. Bu biraz aşağılarda durdu arkadaşlar. O kadar bakımsız kaldı ama yine de çok güzel. Evet. Pulvinatalar zaten çok şükür ki nazar değmesin, benim nazarım değmesin. Durumları iyi. Evet. Bunlara geçen gün bir bakmıştık. Bir daha bakalım. Evet. Bakın. Yavrucukları vermeye başlamışlar. Ha. Kelle aldıklarım. Kelleleri zaten çıkmış. Şunu alacağım oradan, dragonu. Onu daha böyle müstakil bir saksıya dikeceğim. Bunları da güzelce arkadaşlar böyle konumlandırdım. Evet. Yine kelle aldıklarım çıkmış. Buralarda ara sıra böyle işlemler yaptığım için kuru yapraklar düşebiliyor. Bu neymiş? Zilhouette. Allah'ım yarabbim isme bak. Şu anda sukulentler yani genetikleri itibarıyla biraz durgunlaştılar. Yani hava ne kadar serin olmuş olsa bile onların da sonbahara hazırlıklı girmesi için birazcık dinlenmeleri gerekiyor. Hani niye büyümüyor, büyümeleri, gelişmeleri durdu, bir problem mi var diye düşünebilirsiniz. Değil. Yani eğer yapraklarında böyle bir şeylik yoksa, geri gidiş, büzülme, ne bileyim renk değişmesi, o zaman dinlenmeye birazcık geçmişlerdir.
Buraya alıştılar bunlar. Evet. Ama ne yapıyoruz? Tabii ki bu yapraklarını birazcık kuruyanları temizliyoruz. Bu da normal bir şey. Görüyor musunuz nasıl yandı, kavruldu. Bir gün. Ya biraz daha dursunlar. Yeni yapraklar verir, onları atarız. Evet. Bunları ne yapıyoruz? Temizliyoruz. Ve ben bu yaprakları atmıyorum. Gübre yapıyorum. Sukulentlere kendi yaprakları çok daha iyi geliyor. Hastalıktan mümkün değil. Evet. Bakın ne kadar güzel olmuşlar. Şu da güzel ama. Bunu beğeniyorum zaten ama biraz yavaş büyüyor. Evet. Bu da yaprak atmıştı. Bakın. Kuruyan yapraklarını aldım. Çok güzel. Tam saksılık ama yok, burada dursun. Burayı böyle güzel duruyor. Evet, saksıyı koyacak da yer lazım. O lilipet de güzel arkadaşlar. Yani biraz böyle yarı gölgede olunca da hem büyüyor hem de çok güzel duruyor. Hani böyle gölgede olan bir sukulent olarak büyük büyük büyümüyor en azından. Geçen gün bunları gösterememiştim. Çünkü yani çok fazla sukulent göstermiştim. Ama bugün gösterebilirim. Bakın klavatumlarım ben kellelerini almıştım. 3 saksı çıktı arkadaşlar. Yani 2 tane büyük, bir tane de böyle aranjmanlara falan kattım. Ama şunun güzelliğine. Evet. En azından yani güneş vuruyor. Herhangi bir şeyde yanma ihtimali yok denecek kadar az. Evet, bu da ay bu da çok hoş olmuş arkadaşlar. Bunun rengi de harika oluyor. Neydi bunun ismi? Panbeer'in. Evet. Bu bonsai'mi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu epeycedir bende var. Bakın. Bu da hep arkalardan verdi nedense. Arkalardan patlattı. Evet, şöyle yan koymak lazım ki onlar da güneş alsın.
Blue Elf değil galiba. Bu daha böyle küçük yapraklısı diyelim, kısa yapraklısı. Buna fazla su dökmedim ki böyle biraz güzel dursun. Evet. Yani büyümesin fazla, yeşermesin. <laughs> Evet, bakın benim kraliçem. Ama kraliçem arkadaşlar büyümek istiyor fakat büyüyecek yeri yok. Buraya toprak düşmüş. Büyüyecek yeri yok. Ne yapsam ben bunu? Bakın aralarda kalmış. Evet. Harika. Görüyor musunuz ne kadar güzel? Evet, bunu sonra alırım. Ay. Bu saksıya olmadı bu. Bunu daha dar ağızlı bir saksıya dikeceğim arkadaşlar. Çok böyle kaykıldı. Evet, küp gibi bir şey olması lazım. Ama güzel. Evet. Bu saksıma da bunu diktim. İyi oldu. Bakın. Bu Joyce muydu? Öyle bir şeydi. Joyce Variegata mıydı? Evet. Buradan aşağı saksın. Böyle güzel bir görselliği olan saksı oldu. Evet arkadaşlar, bugün biliyorsunuz bizim maçımız var. Bugün zaten günlerden cumartesi. Maça da birkaç saat var. Evet, şöyle dedim videomu çekeyim atayım Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle arkadaşlar. İnşallah kazanacağız. Bu sukulentlerimin başında güzelce bir mutlu şekilde ne yapacağız inşallah, sohbet edeceğiz. Evet. Bize kolay gelsin arkadaşlar. Biz de mücadele edeceğiz. Yani kolay değil. Yani onlar orada mücadele ediyor da biz heyecandan bilemiyorum. Ha. Ama ben nedense bu sefer heyecanlı değilim arkadaşlar. Bayağı bir soğukkanlıyım. Evet. Ya. Evet, tekrar milli takımımıza başarılar diliyorum. İnşallah bir dahaki videomuzda yenmiş bir şekilde. Hepinize merhaba arkadaşlar. Portakalı soydum, başucuma koydum. Aa, gerisi doğru değil. <laughs> Evet. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.